Evet hocam, hormonların menstrual döngüyle ilgisi şudur. Ben burada kadınlara bu videoyu bir dikkatli dinlemelerini öneriyorum. Çünkü adetim geldi, gelmedi. Hep düzenli gelir. Benimkisi hep, hep düzenli olacak. Bir yerde sekteye uğrayacak. Bir de büyük bir çoğunluk adetim geldi, gelmedi, çok geldi, az geldi durumları oluyor ya. Hanımlar şunu bilin. Bu mekanizmayı bilirseniz kafanızda kaygı kalmayacak. Bir kere bu adeti sağlayan iki tane hormon var. Östrojen, progesteron. Bu kadar basit. Östrojen, progesteron kaynağı yumurtalık. Şimdi beyin, aslında östrojen isteyen rahim mahim değil, yumurtalık değil. Beyin istiyor. Çünkü östrojenle çok iyi çalışıyor. Beyin merkez var, hipotalamus. Orası gonadotropin releasing hormon salgılıyor. Alttaki taşeron çekirdeği hipofize. Hipofiz de bu hormonu görünce aa patron östrojen istiyor diyerek FSH üretiyor. FSH ne? Folikül stimüle edici hormon. Folikül yuva demek. Yuva uyarıcı hormon. Hipofizin ürettiği bu FSH yumurtalığa geliyor. Yumurtalıkta neler var? Yuvalar. İçinde yumurta var. FSH o yuvayı uyardığında o yumurtayı geliştirmeye başlarken etrafa östrojen saçıyor. Östrojen kana veriliyor. En yakınındaki rahime bile yukarıdan dım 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 böyle damlamıyor böyle. Rahim de kandan aldığı, yumurtalığın yaptığı östrojenin etkisiyle kalınlaşmaya başlıyor. Bebek gelirse buraya yerleşsin diye. Yumurtalık 2 hafta boyunca 150-200 kadar yumurtayı geliştirmeye başlıyor FSH etkisiyle. Ve 14 gün sonra, yaklaşık 28 günlük periyotlar için 14 gün sonra en gelişmiş olan yumurtlanıyor. Tamam. Yumurta tüplere atılacak. Bu geride kalan kılıftan da corpus luteum diyoruz biz buna. Buradan progesteron salgılanıyor. Yine kana. Ne yapacak peki? 2 hafta boyunca östrojenin kalınlaştırdığı rahim içini progesteron biraz daha kalınlaştırıp olgunlaştıracak. En önemli nokta burası. O östrojenin kalınlaştırdığı yeri olgunlaştırmak progesteronun görevi. Olgunlaşıyor. Neden? Bebek gelince tam buraya rahatça yatağına yatsın diye böyle. Peki tüplere sperm gelmedi, döllenme olmadı herhangi bir kontrol yöntemiyle veya da seks olmadı. O yumuşamış, olgunlaşmış iyice doku, spermle döllenme falan, bebek yerleşmeyince ne oluyor? Dökülüyor. Yani adet kanaması oluyor. Dökülme bu yani. Ağaçtaki meyve olgunlaşınca ne oluyor? Dökülüyor. Peki bu sistemde nerede aksama oluyor? Tamam, beyinden hep o gonadotropin releasing hormon geliyor, hipofiz FSH üretiyor ve yumurtalık da buna cevap veriyor. Ama yumurtalıktaki yumurtalar 13 yaş ergenlikten beri sayısı hiç değişmez, aynı kalır. Vücut genç yaşlarda kaliteli yumurtaları yumurtlamak istiyor. Kaliteli yumurtaları yumurtlayayım ki iyi çocuklar, yavrular olsun. Ben bunu büyüteyim, adam edeyim diye düşünüyor. Bu yaşlara 43, 45, 48'lere kalan bekleyen yumurtalar 30-35 yıldır bekleyen, tercih edilmemiş, seçilmemiş, zayıf bayat yumurtalar diyebiliriz. İşte onların yumurtlamasından geride kalan kılıf da kalitesiz. Kalitesiz kılıf, kalitesiz progesteron, zayıf progesteron, zayıf progesteron ne? Zayıf olgunlaşma. Östrojenin kalınlaştırdığı yeri progesteron olgunlaştıramazsa ne olur? Olgunlaşamayan meyve ne olur? Dalında kalır, dökülmez. Yani sen adet olmazsın. Yani adetin gecikir. Dolayısıyla buralarda bu yaşlarda progesteron desteği sağlayarak burayı olgunlaştırmak, adet söktürücü dedikleri şey işte bu. Sentetikleri var genelde, o tercih ediliyor. Doğalı var. Progesteron doğalı tabii ki. Bütün adet döngüsünü düzenleyen hormonlar sadece bunlar. Senin adetin gecikmişse ne olabilir? Gebe kalmış olabilirsin. Başka ne olabilir? Progesteronun gelmemiş olabilir, yeterince orayı olgunlaştıramamış olabilir. Ya da ne olabilir? Menopozda olabilirsin. Hiç kalınlaşmamış ki neyi olgunlaşsın? Yumurtlama da yok, progesteron da yok. Menopozda olabilirsin. Durum bu.